Fahiş fiyatla mücadele eden esnafı canından bezdirdiler. Ankara'da bir kuru temizlemeci diğer esnafların üçte bir fiyatına iş yapmaya başlayınca başına gelmeyen kalmadı. Ankaralı esnaf yaşadıklarını Kanal 7 Haber'e anlattı.
Çarın da bir sınırı var yani. Ben günlük 10 lira çar ediyorsam diğer arkadaşım 50 lira çar ediyor. Ya 15 lira çar et, 10 lira çar et, 20 lira çar et. Bu kadar göz ayrılığa gerek yok ki.
Fahiş fiyata savaş açtı ancak başına gelmeyen kalmadı.
Hem halka hizmet, hakkı hizmet diye bir anlayışla devam edeyim dedim.
İlhami Altun, Ankara'nın Çankaya ilçesinde kuru temizleme işi yapıyor. 8 ay önce açtığı dükkanında fahiş fiyata karşı mücadele başlattı.
Esnaf odasının belirlediği takım elbise temizlik fiyatı 400 lira. Diğer esnaflarda bu fiyatlar 600 liraya kadar çıkabiliyor. İlhami amcadaysa takım elbise temizlik fiyatı yalnızca 130 lira.
50 liradan düşünebiliyor musun? 25 parçan 1250 lira para yapar. 1250 liranın 250 lira bunun masrafı yok bilene. 45 dakikada ben 1000 lira para kazanmış oluyorum. 10 makine çalıştığını kabul edelim. 10.000 lira günlük para yapar. Zarar bunun neresinde abi?
Ancak kampanya diğer esnafların hoşuna gitmedi, devreye esnaf odası girdi.
Odaya beni şikayet ediyorlar. Oda başkanımız beni arıyor. İlhami Bey ucuz yapma, piyasayı öldürme, piyasayı düşürme gibi. Ben de inatlaştım. Belediye derneğimi şikayet etmesi, psikoloji yönünden etkilendim haliyle.
Dışarıya göre fiyatları daha güzel ama işçiliği fiyattan daha güzel. Emek gücüyle çalışıldığı için ister istemez fiyatlarda düşürme yapılabilir.
Şikayetlerin dozu arttı. Ücretsiz olarak yaptığı tadilat işleri de terzileri rahatsız etti. Altun'un kapısına zabıta dayandı.
Düğmesi kırıksa düğmesini diktim. Cebi sökülse cebini diktim. Müşterinin haberi yok. Hizmet amaçlı, başka bir şey değil. Terzi arkadaşlar kuru temizlemede terzi işi yapıyor diye şikayet etmişler. Derneğe, odamıza. Odamızda tutuyor, Çankaya Belediyesi'ne yazı yazıyor. Beni arayacaktı. Diyecekti İlhami Bey, kuru temizlemede terzi işi yapmak yasaktır. Yasal değil, kaldır. Ben de kaldırırdım. Zabit arkadaşların gelişinde makineleri kaldır, kaldırmazsan ceza yazarız. Kaldırmak zorunda kaldım.
İlhami Altun tüm baskılara rağmen kampanyayı sürdürmekte kararlı.
Piyasanın dörtte biri.
Çok çok altında. Bu işin maliyeti, değeri bu. Demek ki İlhami abimiz fahiş fiyat uygulamıyor.
Halka hizmet etmeye ölene kadar devam abi. Fahiş fiyatlara karşıyım. İndirime devam. Kampanyaya devam.